Psikolojik rahatsızlıklara yakalananların yapmış oldukları 3 önemli hata nedir diye sorarsanız, ki zaten bu soruyu hazırlarken en fazla benim önem vererek hazırladığım sorulardan bir tanesi. Bunun 3 tane önemli kriteri var. Teker teker açıklayacağım bunların ne anlama geldiği. Bir tanesi ruminasyon ve endişe. Ne demek bu? Özellikle ruminasyon bizim geçmişle ilgili yapmış olduğumuz şiddetli düşüncelerdir. Yani bizim acaba neden oldu, neden böyle oldu, niye böyle yaptım, nereden oraya geçtim, acaba böyle miydi, böyle miydi diye sürekli olarak kendini yargıladığımız, sürekli affedersiniz bir geviş getirme gibi, ağzınızda sürekli olarak çevirdiğiniz bir lokma gibi sürekli beyninizde çevirmiş olduğunuz bir düşünce tarzlarıdır. Ve bu düşünceler bir nevi sanki anlamsız olan bir şeye beyin anlam bulabilmek için sürekli olarak sorgulamaya çalışır. Ve bunları yaptıkça esasında bir nevi bu girdaba, bu bataklığa daha fazla çırpınırız. Endişe ise aynı şekilde ruminasyon dediğimiz durum geçmişe yönelikken, endişe ise hem geçmişte hem de gelecekle ilgili ardı ardına olan bir kaygı duygu durumudur. Ve bunlarla ilgili yapılmış olan her türlü düşünceye de genelde artık yeni sistemde metakognisyon, yani düşüncenin düşüncesi adı veriliyor. Yani artık düşüncenin içeriği değil, daha çok nasıl düşündüğünüzle ilgileniyor metakognitif terapilerde. Yani düşüncenin düşüncesi. Bir şeyi düşünmüş olmak sadece yetmiyor. O düşünce bir silsile gibi ardı ardına devam ediyor. Bazen bizler bunlara pozitif metakognisyonlar, yani pozitif düşünceler, bazen de negatif düşünceler olarak da adlandırabiliyoruz. Esasında böyle bir düşünce yok. Sonuçta yaşatmış olduğu duygu eğer olumluysa olumlu düşünceler, negatifse negatif düşünceler, yani negatif bir duygu yaşatıyorsa negatif metakognisyonlar ya da düşünceler olarak, düşüncenin düşünceleri olarak yorumlanabiliyor. Peki buradaki esas olay ne? Bunlara en iyi örnek özellikle bir kaygı bozukluğu olan kişinin olumlu düşünmesine, yani pozitif düşünmesine sebep olacak olumlu düşünceler, dikkatimi korktuğum şeye odaklarsam bu beni korur tehlikelere karşı gibi bir düşünce, olumlu kaygı için ve o düşüncenin sürekli size sağladığı bir olumlu düşünce tarzına dönüyor. Endişe duyarsam her türlü tehlikeye karşı hazırlıklı olabilirim. Bu da olumlu bir metakognisyon. Peki depresyonda olan bir kişi ne yapıyor? Niye düşündüğümü ve neden düşündüğümü çok iyi bir şekilde analiz edecek olursam o zaman bir çıkış yolu bulabilirim. Bu da bir depresif hastanın yapmış olduğu olumlu bir metakognisyon düşünce. Peki obsesif kompulsif bozukluk, takıntı bozukluğu, zorlantı bozukluğu olanların yapmış olduğu metakognisyon ne? O da düşünceleri kontrol etmem beni kötü şeyler yapmama karşı korur. Kontrolü kaybetmeme karşı korur.
Ve böyle bir düşünce nedeniyle de sürekli olarak geviş getirir gibi düşünceden düşünce, kaygıdan kaygı, kaygı neticesinde böyle dalgalanan yapı ara ara pikler yapar. Artık işin içinden çıkamayıp çaresiz kalıp bir sonuç bulamadığında, o düşüncenin içerisinde boğulduğunda işte o zaman da arada panik ataklar yaşarsınız. Ama bu panik atak bir panik bozukluk demek değildir. Dolayısıyla meta endişe dediğimiz endişeden endişe duymak, kaygıdan kaygı duymak denilen tablolarda ortaya çıkar. Eğer negatif düşünceler devreye giriyorsa ki bence patolojilerin yani hastalıkların ortaya çıkmasında en büyük etkeni negatif düşünceler. Bence pozitif düşünceler de sorumludur ama öncelikle negatif düşünceler. Bunlar ne? Özellikle obsesif kompulsif bozukluk, takıntı ya da kaygı bozukluğu olan kişiler düşüncelerim ve kaygım üzerinde hiçbir kontrolüm yok. Eğer bu şekilde kaygılanmaya devam edersem biraz sonra kalp krizi geçirebilirim, biraz sonra çıldırabilirim, biraz sonra kontrolümü kaybedebilirim diye sürekli olarak endişelenmekten endişelenmeye, kaygı duymaktan bile kaygı duyar bir hale gelmeye başlıyorlar. Bir diğer taraftan endişelenmek, kontrolümü kaybetmem ve daha sonrasında ise çok garip davranışlar yapmama, hatta çıldırmama, hatta şizofren olmama, eğer bu şekilde devam edersem sanki beynim bir arabanın motoruymuş gibi su kaynatarak bir anda çıldıracağım şeklinde, nefesim duracak şeklinde, kalp krizi geçireceğim şeklinde çeşitli felaket senaryolarına doğru gitmeye başlar. Peki bu durumda kişi neye odaklanır? İkinci olay ne? İkinci en büyük olay ise tehlike odaklarına odaklanmadır. Bir panik bozukluk hastası düşüncesi negatif şekilde kalp krizi geçireceğimse hayatı buraya odaklanarak geçer. Ayak ayak üstüne atın ve ayak ayak üstüne attıktan sonra gerçekten ayak ayak üstüne attığınızda sağ ayağınız, üstteki ayağınızın ayak tabanına odaklanmanızı rica edeceğim. Odaklandığınız süreç içerisinde sürekli olarak olabilecek tüm değişikliklere odaklanırsınız. Sosyal kaygısı olan insanlar nereye odaklanır? Kendi vücutları neticesinde yapmış oldukları bir davranış ile insanların gözünde küçük düşeceği, eleştirileceği ya da yargılanacağına. Kaygı bozukluğu olanlar ise kaygılarına odaklanırlar. Kaygıları neticesinde çıldıracaklarına, farklı bir şey yapacaklarına, olaylara odaklanabilirler. Takıntısı olan bir insan bir pisliğin kendisine bulaşarak bunu etrafa yayabileceği, evine taşıyabileceği, o yüzden tüm pislik gelebilecek yerlerden kaçmaya ya da onlara odaklanmaya çalışır. Tehlike odaklarına odaklanır. Peki bunları ne için yapar? Daha sonrasında ise hastalıkların pençesine düşmemizin en önemli etkeni olan bence üçüncü madde. Bu madde ne? İşlevsiz başa çıkma yöntemleri. Bunlar ne? Kaçma, kaçınma, güvenlik sağlayıcı davranışlar. Onlar ne? Ya da düşünceyi bastırma. Bunlar ne? Bunlar daha belki tüm videolarda anlattığım çoğu hastalıklarda olduğu gibi. Panik bozukluğu olan hasta tek başına çıkmaz, köprülerden geçmez. Güvenlik sağlayıcı davranışlar ne? Yeşil reçeteli ilaçları yanına su taşımadan gitmez. Birinin koluna girer.
Başı dönüyorsa duvara yaslanır. Eğer sosyal kaygısı var ve bir lokantada çıkamayacağım ve çıkış yolu bulamayarak insanların önünde rezil olacağım ya da camide namaz kılarken caminin ortasında bunu yapamayacağım diyorsa kapıya yakın oturmaya başlar. Kapıyla çıkışlara yakın oturmaya başlar. Yani güvenlik sağlayıcı davranışlarla mücadele eder. O zaman neyi öğrenir? Her zaman için bu ortama girer, amalara bağlı olarak yaşamayı öğrenir. Ama kapıya yakın oturdum. Ama kalkıp şunu yaptım. Ama böyle yaptım şeklinde hayatlarını geçirirler ve hiçbir zaman bu hastalığı yenmiş olamazlar. Bu şekilde yaşamalarda bir taraftan olan üçüncü bir işlev bozukluğu ise düşünceleri bastırma. Bir zürafa düşünün, gözünüzün önüne getirin ve bu zürafayı bir dakika boyunca hiçbir şekilde düşünmemeye çalışın. Sizden şimdi rica etsem ve bir dakika boyunca hiçbir şekilde bu zürafayı gözünüzün önüne getirmeyin desem, düşünceyi bastırmaya çalıştığınızda esasında o düşünce daha çok aklınıza gelmeye başlar. Peki serbest bırakın bu zürafayı, dünyada her şeyi düşünebilirsiniz dediğimde deminki kadar sık gelmediğini görmeye başlarsınız. O yüzden düşünceyi bastırmak hiçbir zaman doğru değil. Zaten çoğu kitaplarda yazıyor, çok sayıda görüyorsunuz. Olumlu düşünmenin 1000 yolu, olumsuz düşünmemenin 505 yolu gibi. Ve dolayısıyla bunlar sanki olumsuz düşünceler ve olumsuz olaylar sanki bize hayatta hiçbir şey öğretmeyecekmiş gibi. Sürekli olumlu düşünmek ve olumlu olayların sonucunda böyle bir dünya yok ki. Biz olumsuz olayların içerisinde yaşayarak gidiyoruz hayatımızda. Olumsuz düşünceler ve olumsuz olaylardan da olumlu sonuçlar çıkarabilmek sizin ve bizlerin esasında bir yeteneği ve bu hayatın içerisinde olgunlaşmamızı sağlayan, büyümemizi sağlayan nimetlerdir. Bu şekilde bir düşünceye bastırmak ise yine değil. Düşünceye müdahale etmeyerek düşünce sürecine bakabilmek ve en azından bunları yapmadan neleri yapabileceğinizi terapistinizle beraber ya da en azından bu tuzaklara düşmeden yapabilmeniz bile çoğu hastalıktan, psikiyatrik hastalıklardan sizi korumaya yeter.